Merhaba, kampımızın sekizinci gününden devam ediyorum. Bugün D G S iki bin on altı denemesi çözeceğim. Deneme çözdükten sonra kontrol edip ondan sonra biraz Türkçe çalışacağım bugün. Paragraf oluşturma ve paragrafta yardımcı kelimeler var. Onlara çalışacağım. Sonra Tasarı D G S kitabından yine biraz D G S çalışıp sonra İngilizce çalışıp günümü bitireceğim. Bugün İngilizce çalışmamı biraz detaylı anlatacağım. Bir arkadaşımız sormuş nasıl İngilizce çalışıyorum diye. İngilizce çalıştığım sırada en son onu anlatacağım. Kronometremi ayarladım. Şimdi D G S iki bin on altı denememle başlıyorum. Sürem bitti. Hatta bayağı vaktim kaldı. Son bir beş dakika vaktim kaldı. Onda da Türkçe'de boş bıraktığım sorular vardı. Onlar üzerinden devam ettim. Matematikte elli üzerinde soru yaptığımı düşünüyorum. Şimdi hemen kaç doğrum var, kaç yanlışım var onu kontrol edeceğim. Dün çözdüğümle bugün çözdüğüm arasında dağlar kadar fark var. Dün Türkçe'de yedi doğru üç yanlışım varken bugün Türkçe'de yirmi dört doğru dokuz yanlışım var. Matematikte dün otuz dört doğrum beş yanlışım varken bugün elli doğrum bir yanlışım var. Yani çoğu soruyu öğrenmişim. Yavaş yavaş eksiklerimi kapattığımı hissediyorum. Umarım şu önümdeki dört ay sürede de çok daha iyi sonuçlara ulaşacağıma inanıyorum. Şimdi yanlış yaptığım ve boş bıraktığım soruların çözümlerine bakacağım.
Yanlış yaptığımda boş bıraktığım sorulara baktım. Aslında daha fazla yapabilirmişim. Yani elli altı, elli beş, elli altı doğru yapabilirmişim. Şimdi Türkçe çalışacağım. Türkçe çalışmam bitti. Şimdi Tasarı D G S kitabından biraz soru çözeceğim. Sonra İngilizce çalışmaya geçeceğim. Tasarı D G S kitabından çalışmam da bitti. Şimdi İngilizce çalışacağım. İngilizce çalışmaya başlamadan önce bir arkadaşımız sormuş nasıl İngilizce çalıştığımı. Şimdi detaylı olarak size nasıl İngilizce çalıştığımı anlatacağım.
Ben İngilizceyi Reader at Work kitabından çalışıyorum. Size biraz kitabın içeriğinden bahsedeyim. Kitabın içinde toplam iki yüz dört tane metin var. Kitap basit metinler ve basit sorular olarak devam ediyor. Ara ara bazı yerlerde true false soruları da oluyor. Ben bilmediğim kelimelerin anlamlarına bakarak ilerliyorum. Tekrar etmek için bilmediğim kelimeleri de üstüne yazıyorum. Kitabın en arkasında bütün metinlerin tek tek cevapları var. True false'ların, bütün metinlerin hepsinin cevapları var. Ben D N R'dan elli T L'ye almıştım bu kitabı. YouTube'da Enes Hoca diye bir YouTube kanalı var. Bütün metinlerin tek tek hepsinin çevirisini yapmış, kelimeleri tek tek söylüyor ve bütün soruların cevaplarını tek tek anlatıyor. Ben İngilizceyi böyle çalışıyorum dediğim gibi.
Kampımın sekizinci günde böylelikle bitmiş oldu. Bir sonraki kamp videolarımda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere.